Hatay'ın İskenderun ilçesi Numune Mahallesi'nde bulunan kentin ilk AVM'sinin önünde inşa edilen kaçak yapı, belediye ekipleri tarafından polis nezaretinde yıkıldı. İskenderun Belediyesi AVM'nin dışında prefabrik inşa edilen iş yeri için harekete geçti. Yeşil alan üzerine kaçak yapıldığı belirlenen yapının yıkımı için ekipler bölgeye sevk edildi. Yapının yıkımı için gelen ekipler çalışmalara başlarken çevik kuvvet ekipleri tarafından bir kişi karakola götürülmek üzere polis otosuna bindirildi.